İnovasyon Atölyesi'nde şu ana kadar bir takım eğitimler aldık. Üç boyutlu modellemeden tutun da robotik, Arduino, temel devre nasıl yapılır, basit devreler nasıl yapılır, Ohm kanunu, minik uygulamalar yaptık.
Bu laboratuvardaki materyallerle hayal ettiğimiz her şeyi yapabilme imkanı bulduk. Mesela 3D yazıcıda bizim okulumuzun bir maketini ben modelledim programda. Sonra bunu 3D yazıcı aracılığıyla bastık.
Burada çoğu proje çıkıyor. Biz bu projeleri eliyoruz, düşünüyoruz, tekrar oluşturuyoruz, bozuyoruz, tekrar yamultuyoruz. Yani elimizle esneyip genişletiyoruz. Bu projeler son kıvamına geldiğinde muhteşem, muazzam bir şey oluyor.
İstediğiniz şekilde istediğiniz şeyi bulma şansınız var. Her türlü fiziksel özellik, her türlü bilimsel, teknolojik özellik var.
Nasıl proje yapılır, projeye nasıl devam edilir, nasıl araştırma yapılır bunu burada öğrendiğim için mutluyum.
Yani buraya geldiğim zaman bir pozitif enerji yükleniyor üstüme. Çok olumlu yönde etkiliyor beni açıkçası.
Ben de hep bir atölyede falan çalışmak istemiştim. Burası benim atölyem gibi bir yer oldu yani. Herkesin kendine ait bir çalışma yeri oldu. Burada herkes istediği gibi projesini yapıyor, çalışıyor. Yani isteyen birisi için burası projesinin evi, projesinin habitatı.
Burada öğrencilerimizin hayal ettiklerini hayata geçirebilmek, onların inovatif düşünce yapılarını geliştirebilmek ve inovasyon belleklerinde bir inovasyon fikrini içselleştirmeleri ve bu konuda çalışmalar yapabilmelerine imkan sağlayan bir alan içerisindeyiz.
Tofaş Akademi'nin ve Tofaş'taki farklı departmanların desteğiyle bugün Tofaş Fen Lisesi'nde Yenileşim Atölyesi'ni açtık. Çok mutluyuz ve heyecanlıyız. Çünkü sadece çalışanların eğitimine yatırım yapmaktan öte milli eğitime önemli bir katkı olacağını düşünüyoruz. Öğrencilerin yüzündeki enerji muhteşemdi. Sadece 14 günlük bir sürede muhteşem projeler ortaya çıkarmışlar. Devamında geleceğine inanıyoruz. O yüzden geleceğin mühendislerinin yetişmesi anlamında Türkiye'de örnek olabileceğine inandığımız bir atölyeyi açmış olmaktan dolayı çok mutluyuz.